Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda yine çok kolay ve çok şık olan bir patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Patiğimiz gördüğünüz gibi iki renkten oluşuyor. Çok az kalmış ipleriniz varsa bu modeli de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir siyah bir de pembe ipim var. 2 numara 1.75 tığım var. Bu patiğim yine benim el ölçülerime göre 37-38 numaralara uyarlandı. Şimdi geçiyorum yapılışına. Patiğimi sihirli halkaya başladım. Yuvarlak patik ucu yaptım arkadaşlar. Şöyle ipimi tutuyorum. İçten girip çektiriyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp halkamın içine 12 tane trabzan yapıyorum. 12'ye tamamlayıp geliyorum. 12 trabzanı yaptıktan sonra ipimi çekip iyice sıkıştırıyorum şu şekil. 3 zincir çekmiştik. Zincirimin tam tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bu sıramda her trabzanın başına 2 trabzan yapıyorum. Bu sıramda her trabzana 2 trabzan yaptım. 24 trabzan oldu. Yine 3 zincirin tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekip bu sıramda da bir tek yapıyorum, bir çift yapıyorum. Şimdi bir çift yapıyorum buraya. Arada bir tek, bir çift. Bu sıramda böyle tamamlıyorum. Bir tek trabzan, bir çift trabzan yapıyorum. Sıramı böyle devam ediyorum.
Sıramı tamamladım. Şimdi bu sıramda iki tane tek, bir tane çift yapıyorum. Şöyle 3 zincir çekip 1 2 üçüncüye 2 tane yapıyorum. Aynı yere 2 trabzan yapıyorum. Tekrar 1 2 üçüncüyü aynı yere 2 tane yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. 2 tekli bir çiftli trabzan yapalım. Bu sıramı da tamamladım. Benim şimdi toplamda 48 trabzan var arkadaşlar. 48 trabzanla devam edeceğim patiğime. Şöyle 2 4 sıra oldu. Bir sırada artırma yapmadan bütün trabzanların başına tekli trabzan yapıyorum. Bu sıramı da tamamlıyorum arkadaşlar. Benim iplerim kalın, elim gevşek. 48 trabzan bana yeterli geldi. Sizler eliniz sıkı, ipiniz ince ise bu sırada istediğiniz kadar artırabilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde patimin ucunu tamamladım. Modele geçiyorum. İpimi çektirdim. Şöyle bir sık iğne yapıp 3 zincir çekiyorum. Zincirin dibine batarak trabzan yapıyorum. Trabzanı bir kere çektirip şişin tığımda tutuyorum, çektirmiyorum. Aynı şekilde bir daha yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Üçünü birlikte çektiriyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar yine 3 trabzan yapıyorum. Tığımda tutuyorum. Hepsini birlikte çektiriyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 1 2 3 trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte çektiriyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 1 2 3 trabzan yapıp hepsini birlikte topluyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu işleme devam ediyorum.
Sıramı tamamladım. Modelin tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar 3 zincire bir sık iğne yapıyorum. 5 zincir çekip buradaki zincire batıyorum. Tekrar 5 zincir çekip 5'er zincir çekip bu zincirlere batıyoruz arkadaşlar. Birer halka oluşturuyoruz. Bir dahaki modele 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Böyle sıramı tamamlıyorum. Burada yine 3 zincir çekiyorum. Yapmış olduğumuz yuvacıklara üçer trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Bu sıramda böyle tamamlıyorum. Burada yuvacıklar yapmıştık. Beşer zincir çekmiştik. O zincirlerin içine ve üçer trabzan yapıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Yine bu 3 zincirin tepesine batarak geçiş yapıyorum. Şimdi siyah ipimle devam ediyorum. 2 sıra trabzan yapıp 3. sırada yine aynı bu pembe iple yine tekrar model yapıyorum. 2 zincir çekip her trabzanın başına bir trabzan yapıyorum. 48 trabzanla devam ediyorum arkadaşlar. Benim patimde 48 trabzan var toplamda.
Bu şekilde iki sıra siyah örüp tekrar yine bir model daha yapıyoruz. Tekrar 3 sıra siyah örüp bilek ayrımı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bilek ayrımına kadar devam örüp geliyorum. Modelimiz böyle. Bilek ayrımına geldim arkadaşlar. İpimi ben kestim. Buradan tekrar başlayacağım. Bu başlanma noktası patiğimin altına bıraktım. Şöyle şuradan çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekelim ilk başlangıçta. Buradan yine trabzan yaparak devam ediyorum. Şurada 10 tane trabzan kalana kadar devam trabzan yapıp geliyorum. Bu bileğe gelecek yerde 10 tane trabzanı bıraktım. Buradan 2 zincir çekerek geri dönüyorum. Zincirin dibine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Her trabzanın başına bir trabzan yapıyorum. 48 trabzan vardı patiğimizde toplamda. 10 tanesini bilek ayrımı için bıraktık. 38 trabzanla topuğa kadar devam edeceğiz. Sıramı tamamladım. Buradan da geri dönüyorum. 2 zincir çekip ya zincirin dibine batarak trabzan yapmaya devam ediyorum. Zincirleri trabzan saymıyorum arkadaşlar. 38 trabzanla 12 sıra ördüm topuğa kadar ben. 10 sıra örüp burada topuğa gelecek yerde 11. sırada 6 sık iğne yaptım. 12. sırada yine 6'sını da sık iğne yapıp iki kenardaki trabzanları örüp devam ettim. 11 sıra örüp geliyorum. 12. sırada o sık iğneyi de beraber yapalım arkadaşlar. 11. sırada yapıyorum. 12. sırada da sık iğne yapıyorum. Ben şimdi bu şekilde örüp geliyorum. Şöyle ördüm arkadaşlar. Bu 11. sırada 16 trabzan ördüm. 6 trabzan sık iğne yaptım. Sonra 16 trabzan daha ördüm. Şimdi 16 trabzanda geri örüp geldim. Bu 12. sıram. Yine 6 trabzanı sık iğne yapacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şimdi burada 16 trabzan var. Bu başa kadar trabzanları örüp bir sırada yine sık iğnelere kadar düzünden örüp geliyorum. Sonra patiğimizin topuğunu birleştirme işlemi yapıyorum. Bir sıra tersinden bir sıra düzünden ördüm. Şimdi bu 6 sık iğneyi şöyle topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hepsini birlikte topladım. Bir zincir çektim. Patiğimi şöyle ikiye katlıyorum. Bir sık iğne bu tarafa yapıyorum. Bir sık iğne bu tarafa yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Patiğimi şöyle çeviriyorum. Topuğu şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi patiğimin etrafına bir sıra sık iğne gidiyorum. Sık iğnemi tamamladım. Şimdi pipirik oyası yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip dibine batıyorum. Birinci sık iğneye değil ikinci sık iğneye batıp tekrar 3 zincir çekiyorum, dibine batıyorum. 1, 2, 3 zincir dibine batıyorum. Oyam da böyle hanımlar, bunu da bitirip geliyorum.
Oyamı da tamamladım. İpimi kesiyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.